Herkese merhaba. Bugün İzmir Çeşme Dalyan'dayız. dört odalı bir salonlu olan üç yüz yirmi iki metrekare evimizi tanıtmak için geldik. Haydi başlayalım. Yaklaşık altı buçuk metrekare olan antremizde krem, siyah metal ve gri ahşap dek detaylarını görüyoruz. Hemen karşısında elektrik panomuzu gizlediğimiz bir kapaklı dolabımız var. Böylelikle elektrikle ilgili olan kısımları bir dolapla kapatarak hem güvenliği sağlıyoruz hem de şık bir görüntü oluşturuyoruz. Dresuarın hemen karşısında bizi yaklaşık beş metrekarelik bir hol alanı karşılıyor. Bu alanda portmantomuz bulunuyor. Hem ayakkabı rafı olarak kullanılabilen hem de çekmeceleri bulunan bu alanda ayakkabılarınızı, çantalarınızı ve ceketlerinizi çok rahat bir şekilde depolayabilirsiniz. Ayrıca ceketlerinizi depolamanız ve ev eşyalarınızı kullanmanız için de burada böyle bir depomuz var. Portmantonun hemen sağ tarafına girdiğimizde bizi genel kullanım için tasarlanan banyo ve tuvalet alanımız karşılıyor. Gri tonlarda ahşap detaylı olan dolabımızda çekmeceler tasarlanmıştır. Üstünde ise bir çanak lavabo ve onun karşısında boydan bir aynamız var. Yine burada makyaj yaparken ya da kendinize bakarken ışığı daha iyi sağlayabilmek için asma olarak kullanılan şık bir avize vardır. Duşakabinin içerisinde ise hem şampuanlarınızı hem de eşyalarınızı koymak için bir niş alanı tasarlanmıştır. Ve modern bir görüntü katan penceremiz hemen duşakabinin içerisindedir. Mahremiyetle ilgili akıllarda oluşan soruları çözmek için ise şunu söyleyebilirim. Bu camlarımız reflekte cam olup dışarıdan hiçbir şekilde içerinin görünmemesini sağlamaktadır. Zeminde genel olarak beyaz üzerinde gri detayları olan granit desenli, duvarlarda ise daha gri tonlar üzerinde beyaz desenleri olan farklı bir granit desenli mermer kullanılmıştır.
Zemin katta on üç metrekarelik bir misafir odamız bulunmaktadır. Zemine seramik kullanılırken ahşap detaylarında yoğunlukta olduğunu görmekteyiz. Evin genelinde kullanılan gri tonlardan misafir odalarında biraz daha ceviz tonlarına doğru geçiş yapılmıştır. Bu misafir odasının benzer bir odasını birazdan bir daha göreceğiz. Dolaplarda kullanılan gri renkleri de yine evimizin birçok yerinde göreceğiz. Yatak başlığında kullanılan malzemenin aynısı burada dolap olarak kullanılmıştır. Hem misafirler için tasarlanan hem de farklı depolama alanları için kullanılabilecek olan dolaplarımıza bir de entegre bir makyaj masamız vardır. Burada da yine boydan bir ayna tercih edilmiştir. Yatak başında kullanılan dek malzeme bu aynanın devamında tekrar edilmiştir. Odalardan çıktığımızda otuz iki metrekarelik ve yaklaşık beş metre seksen santim uzunluğunda galeri boşluğu bulunan salonumuza geliyoruz. Bu salonda yine daha önce girişte gördüğümüz gibi krem detaylar ve gri kaplamaları görmekteyiz. Müşterimizin isteği doğrultusunda dikey bir bar alanı tasarlanmıştır. Yine bunun içerisinde de depolama alanları mevcuttur. Hatta içerisinde bir tane de çekmece detayımız vardır. Bu bar alanına entegre edilmiş bir televizyon ünitemiz de yanındadır. Altında e, etanolle yakılan bir şöminemiz bulunur. Üstünde televizyonumuz ve arasındaki kalınlık da şöminenin televizyona herhangi bir şekilde zarar vermemesi için uygun olan kalınlıkta tasarlanmıştır. Televizyon ünitemizde kapaklı, aynı zamanda yarı açık raflarla bulunan bir tasarım oluşturulmuştur. Raflarımızın içerisinde ise aydınlatmayı kuvvetlendirecek hem de ambiyans aydınlatması yaratacak lineer aydınlatmalarımız vardır. Televizyon ünitemizin üstünde ise dek kaplamayla tavana kadar devam eden bir görünüm vardır. Bunun aynısı birbirine simetrik olacak şekilde karşı tarafta da vardır.
Salonumuzda büyük camlar kullanılmıştır. Bu camlar iç mimari ile peyzaj mimarisini en güzel anlatan ve birlikte olmasını sağlayan alanlardır. Kullanıcılar bu mekanda keyifli vakit geçirirken başlarını çevirip baktıklarında harika bir peyzaj manzarası da görmektedirler. Gri tonların hakim olduğu salonumuzda, zeminimizde ise gri tonlarda parlak seramikler kullanılmıştır. Genel olarak köşeli tasarımların bulunduğu mekanımızda avizemiz ise daha dairesel detaylıdır. Yine büyük pencerelerimizde kullandığımız tül perdelerimiz ile perdeler kapalı dahi olsa o iç dış algısı çok güzel bir şekilde yansıtılmıştır. Salondan yaklaşık on dört metrekarelik bir mutfağımıza geçiyoruz. Bu mutfağımız ada tezgahla tasarlanmış bir mutfaktır. Ada mutfağımızda kullandığımız granit detaylı mermerimiz aynı zamanda tezgah aralarında da kullanılmıştır. Ada tezgahımızda depolama alanlarımız da mevcuttur. Depolama alanında bulunduğu tezgahımızda aynı zamanda mutfakta keyifli vakitler geçirebileceğiniz ve bütün aile bir arada oturabileceğiniz bir alanımız da vardır. Yine ada tezgahımızda bulunan ocağımızın üstünde kendiliğinden bacalı bir aspiratörümüz bulunur. Ada tezgahımızın bu tarafında ise çekmecelerimiz bulunmaktadır. Bu çekmeceleri kendiliğinden organizerli şekilde tasarladık. Hem altta hem de üstten çıkan bir çekmecesiyle daha rahat bir depolama alanı sağladık müşterilerimize. Mutfak dolaplarımızda ise yine evde hakim olan gri tonlu ahşabı görmekteyiz. Kapaklarımız aşağıdan açmalı olup aynı zamanda mıknatıslıdır. Mutfak dolapları tasarlanırken iki katlı şekilde tasarlanmıştır. Bunun amacı erişim kolaylığı, aynı zamanda da kullanmadığımız yine mutfak ürünlerini yukarı taraflara depolayarak erişebildiğimiz yerlerde daha sık kullandığımız ürünleri koymaktır. Tezgahımızın üzerinde bir penceremiz bulunmaktadır. Böylelikle hem güneş ışığını daha güzel bir şekilde içeri alabiliyoruz, hem de mutfakta iş yaparken bahçemizi izleyebiliyoruz.
Tek omurgalı olarak tasarlanan merdivenlerimizde cam korkuluklar kullanılmıştır. Aynı zamanda burada noktalarını gördüğünüz spider detayları da merdivenlerimize sağlamlık katmıştır. Duvarlarımızda ise yine salonda hakim olan renkler ve dokularla tasarlanmıştır. Bir diğer korkuluğumuz ise alüminyum profillerle tasarlanmıştır. Zemin katta anlatacaklarım bu kadardı. Birinci katı gezmek için haydi buyurun.